Hepinize merhaba gençler. Bu videoda size İngilizce'de ünlü harfleri anlatacağım. İngilizce'de A, E, I, O, U gibi 5 tane harfle karşılanmasına rağmen daha fazla ses var. Bizi en çok zorlayanları sona atıyorum. Kolaydan zora doğru hepsine bakalım. Yani bizi en az uğraştırandan en çok uğraştırana kadar devam edelim okumaya. İlki A sesi. Türkçedeki A sesinin biraz daha kısası. Cut, butter örneğindeki gibi. A bunun uzun hali. Park, far gibi. E, Türkçedeki E sesi biraz daha kısa. Pet, ten. O, uzun O. Kısa O İngilizce'de yok. More, warn. I, kısa I. Sit, pin. Uzun I, theme, fleet yani I. Kısa U, cook, put yani U. Uzun U, U,
Flute, boon.
I, fight, right. A, fate, pain. Oi, toy, exploit. E, çenemizi açıyoruz ve gırtlağımıza yakın yerden çıkarıyoruz bu sesi. Bat, bad. O, biraz daha yumuşak G varmış gibi dudağımızı yuvarlayarak O. Soak, rodent. E, şıva diyoruz buna teknik olarak. Vendor, monitor, about, about değil, e, about. Ear, here, cheer. A ile O arası ses A. Goggles, fog. Bizdeki Ö'ye benziyor ama o kadar yuvarlak değil. Ö, bird, girl yani bird, girl değil. U, poor, sure. Ow, ağzımızı açarak söylüyoruz. Now, how. Ve son olarak air, there, there. Bunlar aynı zamanda eş sesli. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.